Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sistemciler döneminin ünlü müzisyeni Abdülkadir Meragi'nin icat ettiği usuller konusunda 2015 yılında yaptığım araştırma önemli sonuçlar barındırır. Konumuz bu usullerden biri olan Devrişahi hakkındadır. Araştırma, Meragi'nin birden fazla Devrişahi usulü tanımı ve denemesi yaptığını göstermektedir. Fakat yapılan araştırma dikkate alınmadan konuyla ilgilenen ve hatta videosunu yapanlar olduğunu görünce bu videoyu yapmaya karar verdim. Araştırmada görüleceği üzere Devrişahi usulü Meragi tarafından 3 farklı şekilde tanımlanmıştır. Bunlardan ilk Devrişahi tanımı bu videonun konusudur. Devrişahi usulü nasıl icat edildi? 30 nakralı 12 vuruş şekliyle ilk Devrişahi, o sırada yaklaşık 30-32 yaşlarında olan Abdülkadir Meragi'nin 1385 yılında Celayirliler Sultanı Ahmet Bahadır'ın Bağdat'ta adına para bastırdığı sırada çıktıkları kayık safhasında Dicle Irmağı üzerinde gezerken icat ettiği bir usuldür. Sultan Ahmet Bahadır, saltanat kayığındaki sohbet sırasında Bağdat'ın Şunuziye mezarlığının civarından geçerken Cüneyd-i Bağdadi'nin türbesini görür. 475 yıl önce yani 910 yılında vefat ettikten sonra da pek çok kişinin türbesini ziyaret ettiği ünlü Sufi'nin bir şiirini hatırlar o anda. Meragi'ye Cüneyd-i Bağdadi'nin şiirini okur ve "Yar aziz, hadi bunu bir bestelesene" der. Meragi öyle bir şey yapmalıdır ki müzikten çok iyi anlayan, ut çalan, besteleri olan bu sultanı şaşırtsın. Cüneyd-i Bağdadi'nin şiirini kendi kendine tekrar ederken aradığı şey birden aklına gelir. 30 kürekçinin sürdüğü kayıkta küreklerin suya dalıp çıkardığı sesten bir usul ilhamı almış, hemen orada şiiri yeni usulle bestelemiş, yeni usulü elleriyle tempo tutarken sesiyle bestesini icra etmiştir. Sultan Ahmet, "Ey sevgili dost, bu usulü daha önce duymadım, bu hangi usuldür?" diye sorunca Meragi cevap verir. "Efendim, kulunuz buna Devrişahi adını verdi" diye cevaplandırır.
İnce nükteyi hemen kavrayan Sultan Ahmet Celayir, dinlediği bestede yeni bir usul kullanıldığını anlamıştır. Abdülkadir Meragi eserlerinde bazen Şahdarp devri veya Şah'ın devri anlamına gelen Devri Şahi adlarıyla andığı yeni usulle yaptığı bestesinin sözlerinde Arapça 4 beyitten oluşan şiirde Seyyidü Taife Hazreti Cüneyd-i Bağdadi şöyle der. Seni zikrediyorum, bir gemideyim, dev dalgalarla ölüm çok yakınken, yağmur yağarken ve fırtınalı rüzgarlar eserken, dalgalı zülüfleriyle gece zifiri karanlık içindeyken, sahilde düşman askerleri var, baskına hazırlanmış, savaşa silahlanmış bekleyen askerler. Gemide fırtınadan korkan yolculardan çığlıklar yükseliyor. Hiçbir şey umurumda değil. Gemide seninle sohbet eden bir ben ve bir de dilimde senin adın var, zikrin var. Velegat zekertüki fissefine, yani gemide seni andım diye başlayan bu Arapça şiir aruzun kamil bahrindedir. 3 kere mütefailün demektir. Bestelenirken prozodi hatasından kaçınmak için uzmanlara danışılarak okuyuşta bazı tasarruflar yapılmıştır. Şiirin çevirisi ve aruz çözümünde bana yardımcı olan Profesör Doktor Nevzat Yanık'ın verdiği bilgiye göre bu şiir birkaç kelime farkıyla 1064 yılında Endülüs Kayravan'da yaşayıp ölen şair İbn Reşik Kayrevani adına da derlenmiş divanda ona ait gösterilmekteymiş. Öyle anlaşılıyor ki aslında daha öncesinde Cüneyd-i Bağdadi'nin olan bu şiiri Bağdat'tan çok uzak diyarlara, Endülüs İspanya'sına kadar yayılmış bir şiir olduğunu anlaşılmaktadır. İbn Reşik Kayrevani de bu şiirden ilham almış, çeşitlemesini yazmış demektir. Cüneyd-i Bağdadi şiirinde zikreden kalbini bir gemiye, dünya hayatını fırtınaya, kendisini ise gemide bulunan ve feryat eden yolculara aldırış etmeyen ve zikrederek sevgilisini anan kişiye benzetiyor. İşte size Meragi tarafından 1385 yılında Devrişahi usulünün icat ediliş hikayesi. Anlaşılan Devrişahi, Cüneyd-i Bağdadi'den alınan ilhamla oluşmuş bir usuldür. Bu usulün terennüm direkleriyle yeniden canlandırılması yapılmış bir yerlerde. Ancak Meragi'nin tarif ettiği Devrişahi usulünün Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, Tarihi Türk Müziği Topluluğu, Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü tarafından 2018'de yayınlanan YouTube videosunda icra edilenle bir ilgisi yoktur.
İcra edilen ve yeniden canlandırılmaya çalışılan Devrişahi usulünün bir de vuruşları doğru olsaydı o zaman tam olacaktı. İranlı araştırmacı Muhammed Azade Fahr'ın Devrişahi usulünü 10 vuruşla çözümlemesini görüntüde görüyorsunuz. Ancak usulün çözümü ayrı bir konudur, ayrı bir videoda işlenebilir. Videoyu Cüneyd-i Bağdadi'ye ait Arapça sözlü Şuul İlahi'nin Demet Tekin tarafından Hicaz makamında yapılmış bestesini yine kendi sesinden dinleyerek bitirelim.
Ve suhbu temturu ve riyahu vasifeni ve leylu münselidu zevaibi daci. Ve lekat zekertuki fi sefineti verredda muteyakkinune bi telatumil emvaci. Ve allet li ashabis sefineti avletuni ve ne ve ne ve zikruki fi zetenaci. Ve lekat zekertuki fi Sefineti verredda muteyakkinune bitelatumi emvaci.
Şiirin sahibi olan Cüneyd-i Bağdadi kimdir? 10. yüzyıl büyük sufilerinden olup 822 ile 910 yılları arasında yaşamıştır. Pek çok tarikatın zincirinde bulunan evliyalardandır. Bağdat'ta doğdu ve orada dini, sufi eğitimini aldı. Aile mesleği cam ticareti olduğu için Kavariri, kendisi ipek ticareti yaptığı için Hariri olarak da anılır. Daha küçük yaşta kendisine sorulan şükür nedir sorusuna Allah'ın vereceği nimete güvenerek ona isyan etmemektir cevabı zekasına işaret etmektedir. Yaşadığı devrin dini ilimleri olan fıkıh ve hadis öğrendi. Sufilikte ve zekası ve bilgisiyle verdiği cevaplarıyla o kadar ünlendi ki çok çeşitli kesimler onu dinlemeye ve akıl sormaya gelirlerdi. Cüneyd-i Bağdadi müzik tarihinde iyi tanınan Musullu İshak ve Kindi gibi müzik teorisyenleri zamanında yaşamış bir sufidir. Mevlana, Yunus Emre gibi müziğe, müzik yapmaya veya dinlemeye karşı olmayan sufilerdendi. Sufilere yazdığı mektupları İngilizceye ve Türkçe'ye çevrilmiştir. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.